<clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahhamtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu gavlu ve ufevvide emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni mudhale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı ve ec'alli milledünke sultanen nasira. Rabbi zidni ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkelen ve teslimen ve tevfiden ve marifeten ve muhabbeten ve ışken ve iştiyaken ila ligaiken ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve tammen ve kamilen daiman ebede. Mevlaya salli ve sellim daiman ebede ala habibike hayri halkı küllihim huvel habibüllezi türce şefaatuhu likülli havlim minel ehvali muktahim. Amin. Maddi, manevi, sosyal bütün hastalıklarımıza Rabbim hayırlı şifalar ihsan eyle. Evet, bugün 22. sözün ikinci makamını okuyoruz inşallah. 22. sözün ikinci makamında mucizat-ı enbiya yüzünde parlayan bir lemayı icazı Kur'an, Kur'an'ın icaz lemaları, icaz işaretleri. Kimlerde? Peygamberlerin mucizelerinin yüzünde parlayan. Bu bölümü okuyoruz. 22. sözün ikinci makamı. Bir kavle göre diyor ki bu konuyla ilgili İşaretül İcaz'da da bir takım bahisler yazmıştım diyor Üstad başlangıçta. Sonra diyor İşaretül İcaz baştan Arapça yazıldığı için Türkçe'de yazılmasını istedi arkadaşlardan bir kısmı. Ben de Allah'ın yardımını isteyerek, ona itimat ederek, ona güvenerek, Kur'an'ın feyzine, bereketine dayanarak da bu bahsi yazmaya başladım diyor. Bir kavle göre Kitab-ı Mübin Kur'an'dan ibarettir. Kitab-ı Mübin Kur'an-ı Kerim'den ibarettir. Yaş ve kuru, Ayet olarak ona En'am suresi 59. ayeti vererek baş levha olarak o ayet vererek başlamıştı. Ve la ratbin ve la yebisin illa fi kitabin mübin. Hasılı yaş ve kuru hiçbir şey yoktur ki açık net bir kitapta bulunmasın. Yani yaş ve kuru ne varsa her şey bir kitapta vardır. Bu da diyor ki Üstad Hazretleri de bir kavle göre bu kitab-ı mübin Kur'an'dan ibarettir. Bu kitap Kur'an-ı Kerim'dir diyor. Yaş ve kuru her şey içinde bulunduğunu şu ayet-i kerime beyan ediyor. Bu ayet-i kerime bize açıklıyor. Evet, her şey içinde bulunur. Kur'an-ı Kerim'in her şeyi içinde bulunur. Fakat herkes her şeyi Kur'an'ın içinde bulunduğu halde her şeyi göremez. Zira muhtelif derecelerde bulunur. Farklı farklı derecelerde bulunur. Bazen çekirdek şeklindedir. Bazen nüveleri yani tohumları küçücük tohumlar halindedir. Bazen özet haldedir. Özet bir şekilde konulmuştur. Bazen düsturlar, uyulması gereken kural şeklinde konulmuştur. Ama her şey yaş kuru, her şey var. Hatta ne diyelim? Şimdi En'am suresi 59. ayet demişti buna. En'am suresi 59. ayeti açtığımız zaman, evet, 59. ayeti açtığımız zaman diyor ki En'am suresinde tek bir şeysini almıştı Üstad Hazretleri burada. Buradan bir alalım isterseniz. Gizli bir hazine veya hazineler gibi olan gaybın anahtarları onun katındadır. Allah'ın katındadır. Bu anahtarları, gaybın bütün bizim bildiğimiz bilmediğimiz bütün anahtarlar onun katındadır. Bu anahtarları ve onlarla kapıları açılan gayb hazinelerinde neler bulunduğunu ancak o bilir, Allah bilir. Karada ve denizde ne varsa, karada ne varsa, denizde ne varsa onların hepsini de bilir. Dalından bir yaprak düşmesin ki, dalından bir yaprak düşmesin ki onu da biliyor olmasın. Allah Celle Celaluhu dalından düşen kuru yaprağı bile bilir, onu da bilmiyor değildir. Bunun gibi ne yerin karanlıkları içinde bir tane, yani toprağa atılmış bir tohum, bir tane, bir tane, ne de kuru yaş hiçbir şey yoktur ki içinde her şeyin yer aldığı apaçık bir kitapta Allah'ın ilminde, ilmine dayanan kader kitabında ve kudret kapsamı içinde kayıtlı bulunmasın. Yani Allah katında bu alemde ne varsa veyahut da diğer başka alemlerde ne varsa yaş, kuru hepsi onun katında, onun bilir.
Küçük bir şey alalım isterseniz buradan. Diyor ki her bir varlığın kendi kaderi, her bir varlığın kendi kaderi tohumunda toplanmıştır. Tohumunda bütün kaderi toplanmıştır. Bir elma çiçeği, çekirdeği, elma tohumu tohum olarak dururken tamam, ne zaman toprağa atılacak, ne kadar, ne zaman büyüyecek, ne kadar meyve verecek, meyveleri nerelere gidecek, onları kimler yiyecek, hepsi elma çekirdeğinin bir tek elma çekirdeğinde koca ağacın kader programı yazılıdır diyor. Kaderi tohumlarında toplanmıştır. Yani kodlanmıştır o. Kodlanmıştır. Mesela anne karnındaki cenin yepyeni bir yaratılışla insan haline aldığı, yepyeni bir yaratılışla insan haline aldığı anda artık onun kaderi de bellidir. Anne karnında cenin halindeyken onun kaderi de bellidir. Aynı şekilde her bitkinin tohumunda onun gelecek hayatı saklıdır. Bir ağaç olma anına kadar geçirdiği bütün süre onun bir bakıma pratik kaderidir. Yani hayatında da geçirmiş olduğu devreler pratik noktasıdır, pratik kaderidir. Tohumun yer altında aynı şekilde her bir tohumun yer altında çimlenip meyve veren bir ağaç olma anına kadar geçirdiği bütün süreler, bütün dönemler, yani onun aktif hayatı onun bir bakıma pratik kaderidir ki bu kader her varlığın, bütün varlıkların hayatının heyeti umumiyesi, bütün kainatın kitabı mübinidir. Bu kitabı mübin kainatta, evet bir noktada kainattır, bir noktada nedir? Kur'an-ı Kerim'dir dedi Üstad Hazretleri. Allah katında içinde her şeyin olduğu bir kitaptır. İmam-ı Mübin'e nazari kader denilirse, Kitab-ı Mübin'e de pratik kader denilir. İmam-ı Mübin varlıkların asıllarına, tohumlarına, ilme ve ilahi kadere bakar. Varlıkların asıllarına, tohumlarına, ilme ve ilahi kadere bakar. Kitab-ı Mübin ise daha çok kudretin bir defteridir. Yani şekillenip görüntü alması halidir. Kudretin bir defteridir. Onların hayatı umumiyesidir. Umumi hayatıdır. Hepsi de Allah Celle Celaluhu'nun bilgisi dahilindedir. Hepsi de bir defter, bir kitapta kaydedilmiştir dedi.
Her şey içinde bulunur bu kitabın. Fakat herkes her şeyi göremez. Neden göremez? Zira muhtelif derecelerde bulunur. Bazen çekirdek, bazen özet, bazen düstur, bazen alamet olarak. Ya apaçık bir şekilde yahut da bir işaret olarak veyahut da bir küçücük bir belirti olarak veyahut da bir ihtar tarzında bulunur. Fakat ihtiyaca göre, yani bütün insanlığın ihtiyacına göre ve makasıdı Kur'an'a göre, Kur'an'ın maksadına göre münasip bir tarzda ve makam neyi gerektiriyorsa o kadar o yerde bulunur. Makam münasebetiyle bulunur. Biz biliyoruz Kur'an-ı Kerim dört ana esas üzerindedir. Bir, Allah'ın varlığını anlatır. Anlatmış olduğu her şeyde Allah vardır, Allah birdir, onu bize anlatır. İkinci olarak ahiret vardır, onu anlatır. Yani anlatmış olduğu şeylerin çoğunda anlatırken dünyanın geçici olduğunu, mutlaka ahiretin olduğunu, hesap ve kitabın olduğunu anlatır. Üçüncü olarak peygamberleri anlatır. Allah'ın emirlerini bize getiren peygamberler vardır der, onu anlatır. Bir de adalet ve ubudiyet, kulluğu anlatır. Yani bu dört ana maddeyi gerektiren, onları besleyen, onları anlatırken her şeyden bahseder. Şimdi bunu okumadan önce şöyle diyeyim. Çok eski tarihte televizyonumuzda kimdi şu anda hatırlamıyorum ama işte demek ki bu konu işleniyordu. Dedi ki her şey var mıdır? Her şey bulunur mu Kur'an-ı Kerim'de? Bulunur. Her şey bulunur. Diyor ki bir tanesi, bulunursa diyor en güzel ekmek nasıl yapılır? O da var mıdır Kur'an-ı Kerim'de? Şimdi okuduk, bize göre yok gibi geliyor. Vardır dedi. Vardır en güzel ekmek. O zaman göster neresidir? Diyor ki dedi, diyor ki Kur'an-ı Kerim ayette hani işaret olarak, bir remiz olarak, bir çekirdek olarak, yani bir belirti olarak vardır. En güzel bir şeyin aslını öğrenmek istiyorsan onu en güzel yapana sor der diyor. Burada en güzel yapana sor deyince git onu en güzel yapan, en iyi fırıncı, en güzel ekmek çıkaran fırıncı kimse ondan öğrenebilirsin. Buradaki işaret odur. Bahsetmiştir. Anlatılan bölüm, şimdi devam ettiğimiz bölümlerde yani herkesin nasibi kadar yahut da herkesin görünebileceği yer kadar yer kaplamıştır Kur'an-ı Kerim'de. Çok güzel açıklıyor inşallah Üstad Hazretleri. İnsanın, beşerin sanat ve fen cihetinde, sanat yönündeki ilerlemelerinde, fenni ilimlerde yönündeki terakkiyatlarının neticesi olan, ilerlemelerin neticesi olan havariki sanat, sanat harikaları, insanı hayrette bırakan sanat harikaları ve garaibi fen, ilim ve teknikte şaşırtıcı buluşlar oluyor. O şaşırtıcı buluşlar elektrik, Elektrik, uçak, trenler, telgraflar, elimizdeki telefonlar, bilgisayarlar. Üstadım bunu yazdığı zaman bilgisayarlar, telefonlar bu anlamda yoktu. Evlerimizde biz evlere bile kaç ayda bir telefon yazılırdık da 3, 4, 5 ay bekler, hatta bir sene beklersin de ancak sıra gelirdi. Öyle alınırdı. Onun için bunlardan bahsetmemiş ama bunlar evet fen harikaları olan bu şeyler vücuda gelmiş, meydana gelmiş. İnsanın hayatı maddiyesinde, insanın maddi hayatında en büyük mevkiyi de almışlar bunlar. Elbette umum nevi beşere hitap eden Kur'an-ı Hakim bunları da ihmal etmemiş, bunlardan da bahsetmiş. Bahsetmeden bırakmaz. Evet, bırakmamış. Bunlardan da yukarıda saydığımız 4 ana maddeden ana maddeyi açıklarken bunlardan bahsetmiş. İki cihatla, iki yönüyle onlara işaret etmiştir. Diyor ki birinci cihet mucizatı enbiya suretinde, peygamber mucizeleri suretinde bahsetmiş. Bizim burada okuyacağımız olan bölümde de peygamber mucizelerini anlatırken, evet, ben demeyeyim şimdi burada okuyalım. İkinci kısımda şudur ki bazı hadisat-ı tarihiye, tarihi hadiseler suretinde işaret etmiştir. Ama gene tarihi hadiseler suretinde işaret ederken de Allah'ın varlığına, peygamberlerin varlığına, ahiretin varlığına, adalete, çünkü Rabbin namütenahi adı var, en başı hak. Ruhu şad olsun Mehmet Akif'in Vel Asri'yi tercüme ederken öyle diyor. En başı hak. Ne güzel şey kul için hakkı tutup kaldırmak. 4 ana maddeden bir tanesi adalet, hak. Rabbim tutup kaldıranlardan etsin. Yere serildiği zaman her şey yere seriliyor çünkü adalet gittiği anda. Bir de bunlara karşılık kulluk etmeydi. Bunları tarihi hadiseler suretinde anlatırken de gene 4 maddeye uygun olarak kendi kaplayacağı yere göre anlatır. İşte pek çok ayetlerde, nerede? Ayetlerde veriyor burada. Buruç suresi 4 ile 8. ayetler. Ondan sonra Yasin suresinde 42. ayette, sonra Şuara suresi 119. ayette Ve Nur suresi 35. ayette Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali tıpkı bir lamba içinde bulunan bir kandil gibidir. Lamba bir sırça cam içinde Allah göklerin ve yerin nurudur. Bütün gökleri ve yeri aydınlatır. Onun isimleriyle gökler ve yerler okunur. Mevcudat onun isimlerinin tarlasıdır. Onu bize anlatan birer mektuptur. Onu öyle okuyabiliriz ancak diye ayetlerle de anlatıyor. Birinci kısım Mucizat-ı Enbiya suretinde, peygamber mucizeleri suretinde anlatıyor. Peygamber mucizelerini bizim burada okuyacağımız bölümde peygamber mucizelerini ilmin son noktası olarak, evet uçak, evet burada biraz önce dedi medeni harikalar, terakkiyat, fende ilerleme, sanatta ilerleme, ilmin son sınırlarını bazı sevdiği kullarına yani peygamberlerine onları o devirde göstermiş. Bize de burada diyor ki size bir teşviktir bu, size bir kamçıdır. O ilmin sınırı açık. Uğraşın, çalışın, didinin, bulun onları. Yani siz de o noktalara ulaşın. Hangilerine ulaşın? Şimdi bize örnek olarak da verecek onları pek çok peygamberlerden örneklerle. Dedi biz de dahi o kısımdan bazı numunelerini misal olarak açıklayacağız. İşte Kur'an-ı Hakim enbiyaları, peygamberleri insan cemaatlerine terakkiyat-ı maneviye cihetinde, manevi ilerleme yönünde peygamberleri birer piştar, birer uyulacak piştar, onun yolundan gidilecek bir yol gösterici ve bir imam olarak gönderdiği gibi yine insanların terakkiyat-ı maddiye suretinde manevi olarak ilerlememiz için peygamberleri gönderdiği gibi maddi ilerlemede de, suretinde de dahi o enbiyaların, o peygamberlerin her birisinin eline bazı harikalar verip yine o insanlara birer ustabaşı ve birer üstad etmiştir. Bazısına demiri eritmiş, bazısına yerden su çıkarttırtmış, Peygamber Efendimiz'i miraca çıkarmış. Yani örnekler diyor ki ilmin son sınırları bunlar. Siz de gayret edin, siz de çalışın, siz de bulun. Bunlara ulaşmanız her zaman için olabilir ama gayret edip çalışmak suretiyle diyor. Onlara mutlak olarak ittibayı, peygamberlere mutlak olarak uymamızı emrediyor. İşte peygamberlerin manevi kemalatını bahsetmekle insanların İnsanları onlardan istifadeye, manevi yönden onlardan istifade etmeye, manevi yönden istifade edersek hem dünyamız rahat bulur hem de evet kulluğumuzu hakkıyla yaparız, öteki alemimiz rahat bulur. Maddi terakkiyatta da inşallah yolundan gidip ilm olarak araştırıp bulduğumuz zaman bu alemde de rahat ederiz. Mucizelerinden bahis dahi onların nazirelerine, onların benzerlerine yetişmeye, taklitlerini yapmaya bir teşviki hissettiriyor bize. Bir teşviktir. Onlara var, siz de bunu bulabilirsiniz diyor. Kuşların dilini öğrenmişler, hayvanların dilini öğrenmiş, rüzgara hükmetmiş. Siz de yapabilirsiniz. Yani size de yol açık diyor Allah Celle Celaluhu. Hatta denilebilir ki manevi kemalat gibi, evet peygamberler bizi manevi kemalete erdirmek için yol gösterici olarak kendilerine uyulması için gönderilmiştir. Manevi kemalat gibi maddi kemalatı ve harikaları dahi en evvel mucize eli ile en başta Allah Celle Celaluhu mucize eliyle nevi beşere, insanlara hediye etmiştir. Peygamberlerin eliyle. İşte Hazreti Nuh'un bir mucizesi olan nedir Hazreti Nuh'un mucizesi? Bir gemi. Daha bir şey yok ortada. Gemi yapıyor. Evet, gemi. Hazreti Yusuf'un bir mucizesi olan saat. O devirde insanlar güneşe bakarak vakitlerini tayin ediyorlar. Güneşe bakarak doğdu, yukarıya çıktı, batmak üzere, vaktini öyle biliyor. Ama Yusuf Aleyhisselam hapiste, güneşi görmüyor. Görmediği anda Rabbim ona öyle bir ilham veriyor ki saati bizim bildiğimiz anlamda saat değil ama